Bismillahirrahmanirrahim. Sayın Başkan, zat halinizi ve kıymetli hazirunu saygıyla, hürmetle selamlarım. Değerli dinleyiciler, ben Kürtçe mevlidlerden ilki olan Molla Hüseyin Bateyi'nin mevlidi üzerine tebliğ sunacağım. Bunun sebebi sadece ilk Kürtçe mevlide dikkat çekmekle alakalı. Ancak biraz önce hocalarımızın sundukları ve dünden beri dinlediğimiz mevlidlerle alakalı ve birkaç şey ifade etmek isterim. Saki Hocam da söyledi, Sufiler için Muhammedi aşkın bir neticesidir diye. Elbette Mevlid-i Şerifler muhabbetin ve hürmetin neticesidir, eseridir. Yani muhabbet ve hürmetin neticesinde bunlar çıkmıştır. Dolayısıyla Mevlid-i Şerifleri yazmak muhabbetten kaynaklanmıştır. Mevlid-i Şerifleri okumak da muhabbete vesile olmaktadır. Yani yazılmasında ve neticesinde bir muhabbet söz konusudur. Bu noktada biz sadece dini literatürle meseleye bakmamamız gerekiyor. İnsan olarak baktığımızda insan sevdiğinin adını söyler. İnsan sevdiğinin peşinden gider. İnsan sevdiğini söyler ya da bir süre sonra söylediği sevdiği haline gelmeye başlar ki, dini literatürdeki zikir dediğimiz şey bir eğitim metodu olarak esasında sevdiğimizin adını tekrar etmekle alakalıdır. Şimdi başkanımız dedi ki genç arkadaşlara da uygun olsun diye dili biraz hafifleştirsek mi diye. Ben de küçük bir anekdot paylaşmak isterim. Lisedeyiz. Lise 2 veya 3. sınıftayız. Bir arkadaşım var, her akşam kapımızı çalıyor. Diyor ki İbrahim şöyle biraz dolaşalım. Çıkıyoruz ve dolaşıyoruz. Bir gün, iki gün, üç gün. Diyorum ki Hamit biraz da şu tarafa gidelim. Yok diyor, bu tarafa dolaşıyoruz. Sürekli o mahalleyi dolaşıyoruz. Bu dolaşmaların neticesinde aradan 10-15 gün geçti. Meğerse orada bir kıza aşık olmuş. Bizi onun evinin etrafında tavaf ettiriyormuş. Şimdi biz bunun sonradan farkına vardık tabii. Niye? Eğer bir şeyi seviyorsanız onun adını tekrar edersiniz, söylersiniz. Çok seviyorsanız daha çok tekrar edersiniz. Sonra düşünceleriniz o tarafa doğru akmaya başlar. Sonra duygularınız o tarafa doğru akmaya başlar. Sonra ayaklarınız duramaz, o tarafa doğru gitmeye başlar. Daha da olmaz, onun etrafında tavaf etmeye başlarsınız. Kabe'ye giden insanlar gibi aşk durdurmaz, döndürür. Dilinin de Mevlid-i Şerif okumasının sebebi değerli arkadaşlar, değerli dostlar, budur. Yazılmasının sebebi de budur. Bu özü itibariyle insana ait bir duygudur ve muhabbet ettiğini Adını anmaya başlar. Şimdi bu noktada baktığımızda Allah bize Peygamberimizin ağzından şöyle hitap ediyor. De ki ey Habibim, kul in kuntum tuhibbunallaha, eğer Allah'ı seviyorsanız fettebi'uni, bana uyunuz. Birisine uymak onun ayak izini takip etmektir. Birisine uymak onun yolundan gitmektir. Birisine uymak onun gibi olmaya çalışmaktır. Birisine uymak onu sevmektir. Ashab-ı kiramın peygamber sevgisinde bu vardı, onun gibi olmaya çalışıyorlardı. Sallu kema ra'aytumuni derken peygamberimiz benim gördüğünüz şekilde beni görün ve benim gibi olmaya çalışın, benim yaptığım gibi yapmaya çalışın. Bütün mevlid arayışlar, bütün şemailler, bütün siyerler peygamber gibi olmanın ve onu anlatmanın aşkı ve sevdasıyla ortaya çıkmış eserlerdir. Şimdi burada bir şey daha söylemek isterim. Bizim irfani geleneğimiz içerisinde ne kadar büyük şair olursa olsun, Peygamber aleyhissalatü vesselama bir şiir yazmayana eksik şair olarak bakılmıştır. Ne kadar güzel şiirler olursa olsun. Dolayısıyla her şair zaten,
İbrahim Hocam, şiir karalıyorum dedin ama yazdın mı acaba hiç?
hocam vakit olursa okuruz İnşallah. Dolayısıyla peygambere şiir yazmamak şairlikte bir eksiklik olarak görülmüştür. Çünkü zirve odur, o Habibullah'tır. Az önce hocamızın okuduğu sakın terk-i edepten kuyu mahbubu hudadır bu, nazargâh-ı ilahidir, makamı Mustafa'dır bu derken, onun etrafına, sevgilinin makamına, evine, mahallesine doğru yaklaşıldığı zaman bir edep olur. Bu edebin sebebi bir tek şeydir, o da sevgidir. Dolayısıyla Mevlid-i Şeriflerin hem yazılmasını hem okunmasını kaynağı itibariyle sevginin neticesidir. Ama okunduktan sonra da kişide hasıl olan duygu da sevgidir. Bunu öncelikle bilmek gerekiyor. Bu münasebetle bizim din dilimiz olan Arapçada, sonra işte Türkiye'de konuştuğumuz Türkçe'de ve bugün bahsedeceğim Kürtçe'de çok sayıda Mevlid-i Şerif yazılmıştır. Ben Kürtçe Mevlid-i Şeriflerden bahsedeceğim için söyleyeyim. Bugün itibariyle elimize tespit edebildiğimiz 77 tane Kürtçe Mevlid-i Şerif var. 77 tane Peygamber aşığının dile yazmış olduğu Mevlid-i Şerif söz konusu. Bunların ilki de Molla Hüseyin Bateyi'nin yazmış olduğu Mevlid-i Şerif'tir. Peki bunlar niye okunuyor hocam diye bir soru soracak olursa genç arkadaşlar, bizim zihnimizi inşa eden şey şudur. Bizim gözümüz neyi görürse, bizim kulağımız neyi duyarsa gönlümüze o dolmaya başlıyor. Gönül bir gölet gibidir. Göz neyi gördü gönle giriyor, kulak neyi duydu o gönle girmeye başlıyor.
Göz neyi görürse akıl onu düşünmeye başlıyor. Kulak neyi duyarsa kalp onu hissetmeye başlıyor. Dolayısıyla Mevlid-i Şerif'i yazmak ve okumak aslında bir Müslüman zihnini ve duygusunu, kalbini inşa etmektir. Daha da önemlisi Mevlid-i Şerifler bütün mezhepleri, meşrepleri ve tarikatları aşarak ümmet olma ve peygambere bağlanmanın ortak bir duygusu ve bağı haline gelmektedir. Bu noktada işte Mevlid-i Şerif yazanlardan bir tanesi de bugün Şırnak'ın Beytüşşebap ilçesinin Bate köyünde yaşamış olan, 1670 yılında doğmuş, 1750 yılında vefat etmiş olan Molla Hüseyin el-Batevi'dir. Bate bugünkü ismi Güneyyaka köyün ismi. O da bir peygamber aşığıdır. Kaynaklarda şöyle geçiyor. Bir defasında hac veya umre ziyaret için Mekke'ye ve ardından Medine'ye varıyor. Medine dönüşünde onunla gidenler hepsi geri dönüyorlar. Fakat kendisi dönmüyor. Diyorlar ki gelmiyor musun? Ben diyor daha bu şehrin sahibinden izin almadım. Ve uzun süre orada kaldıktan sonra Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı rüyasında görüp ondan sonra artık ayrılıyor ve geldikten sonra da bu Mevlid-i Şerif'i kaleme aldığı rivayet ediliyor. Molla Hüseyin Bate'yi Molla kelimesi veya Mela kelimesinden de anlaşılacağı üzere medrese derslerinin tamamını okumuş, sonra da müderrislik yapmıştır. Bugünkü Bahçesaray'da, Irak'ta, Cizre'de büyük medreselerde okumuş, büyük hocalardan okumuş. Müstakil bir divanı var, basıldı şu anda Kürtçe olarak ve Mevlid-i Şerif'i basıldı. Birkaç eseri daha var. Ailesinde hala duruyor ama bir türlü bize vermiyorlar. Onları da çalışmak istiyoruz olursa inşallah. Şimdi Mevlid-i Şerif ile alakalı birkaç şey söyleyeyim bu noktada. Molla Hüseyin Bate'yi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı çok seviyor ama orijinal bir eser yazmadan önce Süleyman Çelebi'nin Vesiletün Necat isimli eserini okumuş. Ona benzeterek bir nazire diyoruz buna edebiyatta. Nazire olarak bir eser kaleme almıştır. Fakat %60'tan fazlası Vesiletün Necat'ta Süleyman Çelebi'nin eserinde olmayan çok özgün bir dili vardır. Aynı zamanda Kürtçe açısından bakıldığında da öncü bir rolü vardır Molla Hüseyin Bate'nin Mevlidinin. Dil olarak sade yazılmıştır. Az önce Saki Hocam dedi ki Bate'nin Mevlidi daha ağırdır. Doğru. 20. yüzyıl Müslümanlar için ağır ama 17. yüzyıl Müslümanlar için ağır değildi. Bütün mevlidlerin çok önemli bir özelliği var. Bir, peygamber sevgisi için yazılır. İki, peygamberi halka anlatmak için yazılır. Ve bu halkın da dinleyerek duygularına hitap etsin diye. Başkanımdan izinle burada duyguya hitap etmekle ilgili küçük bir anekdot paylaşacağım.
Siirt'in Şirvan ilçesinin Sisem köyünde Şeyh Hüseyin Sisemi diye birisi vardı. Ben de 5-6 defa ziyaretine gittim. Geçen yıl 96 yaşında vefat etti. Allah rahmet eylesin, şefaatine nail eylesin. Gittikten sonra biraz konuştuk, dedi ki kalabalık. Hocam dedi Kürtçe öğrendin mi? Ben dedim ki biraz öğrendim. Ne okuyorsun dedi. Molla Ahmet Cezeri diye Kürt edebiyatının zirve bir şahsı vardır. Ondan bir beyit okudum. Dıl Kabe'ye Mevla'yele, nara kelim Musa'yele, mange enallah dayele, hem Kabe'u hem Tuğra dil. Diyor ki bu gönül Allah'ın evidir. Nara kelim Musa'yele, Musa aleyhisselam dağa gittiğinde yanan ateş zannetme ki dağdadır. Asıl o burada yanmıştı. Enallah sözü de buradan gelmiştir ve bilesiniz ki hem Kabe u hem Tur'a dil, bu gönül hem Kabe'dir hem Tur Dağı'dır. Arada fark yoktur. Bunu dinleyince biraz durdu, sakinleşti ve gözünden damlalar gelerek bu Molla Ahmet Cezeri'nin kasidelerinden okumaya başladı ağlayarak. Gözyaşı bulaşıcıdır. Ve gözden gelir ama kaynağı kalptir. Ağladığı, ağlayarak okudu bir 20-25 dakika kadar salondaki herkes ağladı. Dışarı çıktıktan sonra başka şeyler var ama burada kısa nakledeyim. Bir Nevşehir veya Kırşehir'de bir beldeden bir belediye başkanı vardı. Dedi ki hocam siz buralı değilsiniz herhalde. Evet dedim ben de. Biraz konuştuk. Dedi ben bu adamın konuştuğundan hiçbir şey anlamadım. Hiç Kürtçe kelime bilmiyorum. Ama ben bugüne kadar sadece cuma namazı kılıyordum. Ben o kadar etkilendim ki içeride kendime ağlarken söz verdim. Ya Rabbi bundan sonra 5 vakit namazı kılacağım diye Allah bıraktırmasın. Ben dedim ki inşallah. Neden? O Şeyh Hüseyin çünkü kalbinden okudu, gözünden yaş dökerek okudu ve duygulara hitap edecek şekilde. Mevlid-i Şerifler de manzum peygamber sevgisinin tecellileridir. Bunlar okunduğu zaman aleyhissalatü vesselamın ruhaniyeti oradadır ve insanlara etkisi olur. Yazan kadar okumak da peygamber sevgisine vesile olur. Allah hepimize o sevgiyi nasip ve müyesser eylesin inşallah. Şimdi onun için yalın dille yazılmışlardır. Dördüncüsü, Bate'yi Süleyman Çelebi gibi en aruz vezninin bilinen vezni olan failatun, failatun, failun vezniyle kaleme almıştır eserini. İçerisinde din dili artık ortaklaştığı için Arapça, Kürtçe, Türkçe, yani ana dil orada Kürtçe yazılmıştır. Türkçe kelimeler de burada kullanmıştır. Ve Bir şey daha var. Bateyi eserini yazarken her ne kadar Süleyman Çelebi'nin eserinden esinlenerek yazmış olsa da daha önce Kürtler arasında az önce hocamın Muhammed Ebu Bekir hocamın sunmuş olduğu Heytemi'nin Mevlid-i Şerifi Kürtler arasında daha önce yaygındı. Ancak ana dillerinde yazarak daha iyi anlaşılmasına arzu etmiştir. Onun için bugün Kürt evlerinde 50 yaşın 60 yaşın üzerindekiler giderseniz yemek yaparken kadınlar ezbere Mevlid-i Şerif okuyarak yemek yaparlar. Ev işlerini yaparken, çünkü medrese eğitiminde Kur'an-ı Kerim'den sonra ikinci ders Mevlid-i Şerif okutulur ve ezberletilir. Bu kadınlar tarafından da ezberlenir ve dolayısıyla Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sevgisi bütün evlerde dolaşmış olur bu Mevlid-i Şerif vasıtasıyla. Bir özelliği daha var Bateyi'nin Mevlid-i Şerif'inin. Mevlid-i Şerif'i bir siyer olmaktan çıkarmıştır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Nur-u Muhammedi'nin yaratılmasıyla başlamış. Hazreti Halime annemizin onu Mekke'ye geri getirdiği yerde bırakmıştır. Tam Mevlid özelliği. Nur-u Muhammed'i ilk yaratılış, ilk doğuş gibi düşünecek olursak, onun süt annesi vasıtasıyla bir çocukken Mekke'ye getirilmesiyle beraber de Mevlid-i Şerif'i tamamlamıştır. Burada içeriğiyle alakalı da birkaç şey söylemek isterim. Bizim değerli genç arkadaşlarım, hasreten size söylemek isterim. Bizim İslami kültürümüzün bir usulü ve erkanı vardır. Gerek manzum eserlerimizde, gerek mensur eserlerimizde her şey Besmele-i Şerif'le başlar. Sonra hamdele gelir, sonra salvele gelir. Bir kitapta Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillahi Rabbil Alemin, ve salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi diye bu böylece devam eder. Emma ba'd diye sonra konuya geçiş yapılır. Manzum eserlerde de bu usul vardır. Besmele ile başlar. Mesela Süleyman Çelebi Mevlid-i Şerif'ine Allah adını zikredelim evvela derken Besmele'yi tercüme etmiştir aslında. O da vardır. Sonra o tevhid bahsi vardır. Birinci Mevlid'in ilk bahsine tevhid bahsidir. Orada Allah'a hamd ve Allah'a şükür ifade edilir. Sonrasında ikinci veya üçüncü bahirlerde de bu sefer Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a yazılmış şiirler vardır. Molla Hüseyin Bateyi de Hamdi bihadı bo hudayı alemin ev hudayı dayeme dine mubin diye başlamıştır. Yani hamdi bihad sonsuz bir şekilde hamdolsun. Ya, bu hudayı alemin, alemlerin Rabbi olan Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun diye böyle başlamıştır. Az önce hocam Hayderi'nin okuduğu, İhramcızade'nin okuduğu hepsi elhamdü diye başlamıştır. O da Kur'an-ı Kerim'in hamd kelimesiyle başlamasından esinlenerek, bakın her şey Kur'an'ın ruhuna uygun bir şekilde kaleme alınmış.
İkinci beyitte genç arkadaşlarıma söylemek isterim. Ali Hocam bunları çok iyi biliyorsunuz zaten. Beyit ev demektir. Her bir beyitin bir şeyine de mısra denir. Mısra da kapı demektir. Kapının bir kanadı demektir. Her biri, yani her bir mısra kapı manasına gelir. Kapıyı açarsınız ve eve girersiniz. Şiirin tamamı da o evin kendisi çatısı haline dönüşmüş olur. Bunlar mesnevi tarzında yazılır. Yani A, A, B, B, C, C şeklinde kaleme alınmış olur. Sonrasında Hüseyin Bati Mevlüd'ün ikinci bahrinde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın övgüsünü anlatır. Üçüncü beytinde, bahrinde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mevlid okumanın önemini anlatır. Bu çok önemli. Birçok Mevlid-i Şerif'te bulunmayan bir özelliktir. Üçüncüsünde bunu anlatır. Dördüncü bahirde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nurunun yaratılmasıyla başlar. Buralar gerçekten ağır gibidir. Ve şöyle söyler, Allah kendi nurundan bir nur aldı ve ona dedi ki ey Hab, ey Ahmet, ey Muhammed sen ol dedi ve o da oldu, ilk yaratılan o oldu diye. Beşinci bahirde Hazreti Adem Efendimizin topraktan yaratılması. Altıncıda Hazreti Adem'den Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kadar gelen silsile anlatılır. Yedinci bahirden itibaren bu Peygamberimizin döneminde olan olaylar, doğumunda olan olaylar, sonra Peygamberimizin bahir bahir annesinin hamile kalması, sonra veladet bahsi derken 13. beyte geldiğinde merhaba bahsi anlatılır. Vesiletün Necat'la Bate'nin Mevlidinin %80 oranda merhaba bahsi aynıdır. Onun için naziredir. 15. beyitten itibaren süt anneye gitmesi, 16. beyitte çocuklukları, 17. beyitte Mekke'ye dönüşü anlatılır ve Mevlid-i Şerif son olarak 18. beyitte bir dua ile tamamlanır. Bu diğer mevlütlerde bulunmuyor ama Kürtçe mevlütlerde Bate'nin bu dua kısmı oralarda bir usul olarak gelişmiştir. Özet olarak şunları söyleyebiliriz değerli dostlar. Bate'nin mevlidi şu anda bildiğimiz kadarıyla ilk yazılmış Kürtçe Mevlid-i Şerif'tir. Ve kendisi bizzat peygamber aşığı olduğu için bu aşkı yaymak ve dağıtmak istemiş. Ve netice itibariyle de kendisinden sonraki Mevlid-i Şerifler için öncü bir mevlid haline dönüşmüştür. Kendisine özgün diyemiyoruz ama nazire olmakla beraber büyük oranda özgün bir tarafı vardır. Doğu medreselerinde sıra derslerin ikincisi olarak okutulmaya devam etmiştir.
Dili yüzyılı itibariyle sadedir. Altıncı madde, ümmet olmak için en önemli vasıtalardan bir tanesi budur. Mevlid-i Şeriflerdir. Bateyi'nin Mevlidi öyledir. Bütün mezheplerin, meşreplerin ve tarikatların üzerinde bir dile sahiptir. Çünkü mezhepler, tarikatlar, meşrepler hepsi peygambere gider. Onun bağıdır. Mevlid-i Şerifler ümmetin olmanın bir bağını ortaya koyar. Son olarak da kendisi son beyitte şöyle söylüyor. Jibo fakir Bateyi El Fatiha diyor. Yani söz Mevlid-i Şerif'i böyle bitirmiş. Diyor ki bu fakir olan Bateyi'ye bunu okuyanlar bir Mevlid-i Şerif'i okuyanlar bir Fatiha okusunlar. Önce ben kısaca bir Kürtçe dinleteyim Mevlid-i Şerif'in ilk bahrini. Sonra da bittikten sonra da hep beraber kendisi öyle istemiş bir Fatiha'yı okuyalım inşallah. Niye açmıyor bu? Bismillah.
Hemde bihad bu Xudayı alemin, ev Xudayı daim dini mubin. Em kirina ümmeta hayrul beşer, tabi'i ve muktedayı namuver. Ev Xudayı maliki mülki azim, daime mirasa Kur'ana kerim. Dinime kir kamil u ni'met tamam, yani dame Ahmedu darusselam.
Ev Xudayê bênezîr û Zülcelal, bêmisal û bêheval û bêzewal, Razıqê bêdest û pa û mar û mur, alimê sirra negotî ders û dur, Karî sazî bende û sultanî can, Rahîm û Rahman Latîf û Mihriban, Asimanê bêsutun wê kirbedît, Sureti baxal û xet wê aferîn.
Hêvîdarim em ji te şahê kerim, ihdina ya Rab siratel mustakim.
Nejime suçu xetatîn û sitem, lê ji te ihsan û gufran û kerem. Ya Reb îmanê dixwazin em mudam, jêrî ala ya Muhammed vesselam.
Ger divêtin hûn jî agir bin xelas, bi eşqe şewqek hûn bibêjin es-salat.
Es-salatu vesselam aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselam aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselam aleyke ya Nebiyallah. Es-salatu vesselam aleyke ya Resulallah.
Başta Peygamber Zişan Efendimiz olmak üzere ve Molla Hüseyin Bati ve bütün Mevlid-i Şerif yazanların ve hepimizin geçmişten ruhu için bir Fatiha-i Şerif okuyalım. Buyurunuz.